İşte o plan demiş, e, demiş. Davutoğlu'nun sınırımızda IŞİD görmeyeceğiz, nasıl olacağı bizde saklı dedi ve Amerika Birleşik Devletleri basını IŞİD'den yalıtılmış bölge planının detayını duyurdu. Wall Street Journal'la Washington Post'a göre on aylık müzakere sorununda, sonunda İncirlik'in açılması karşılığında Türkiye'nin istediği tampon bölge hayata geçiyor. Kobani Afrin arasında doksan kilometre genişliğinde, Halep'e kadar kırk kilometre derinliğinde alan IŞİD'den arındırılmış bölge ilan edilecek. Birleşmiş Milletler kararı olmadığı için tampon bölge olarak e, anılmayacak olan alanın güvenliği havadan Amerika Birleşik Devletleri ve Türk savaş uçakları ile sağlanacak. Türk askeri sınırı geçemey- geçmeyecek. Karada eğit donatla eğitilen ılımlı muhalifler kontrolü sağlayacak. E, Suriyeli mülteciler buraya konuşlanacak. Hava Kuvvetleri Komutanı e, Orgeneral Akın Öztürk sınırdaki radar ve halk hava savunma mevzilerini denetledi. Sınır ihlali yapan Suriye hava araçlarını saniyeler içinde düşürüldüğünü hatırlatarak bu harbe hazırlık seviyesinin mükemmel göstergesidir. Bileğinize, belleğinize, yüreğinize sağlık dedi.